Evet arkadaşlar. Evet, Allah Maxi
You want a show? I'll give you one.
Gelemezsin değil mi? Gelemezsin. Maxi'ye de söyleyeyim de.
You want a show?
Ölüyorum lan.
I'll give you one.
Kardeşim, bunu öldürmeniz lazım. Ne diyor? Bak. Lan öleceğiz artık. Hadi lan, onu öldürsün. Helal.
Oh, did I smell tuna?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama Chester'a bir şey yapamayız ki ya. Tamam. Çok
You want a show? I'll give you one.
Ya arkadaş, gel gel gel. Gel buraya gel. Helal olsun. Şimdi nerede?
You want a show?
Lan.
I'll give you one.
Evet.
Now you see how it's done.
Oğlum Piper sen. Hadi bakayım.
Of course.
Çok iyi. Lan öleceğiz.
That was a
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Amazing.
Çok iyisin.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Has it really come to this?
Evet, iyi. Buna böyle şey 3, buna böyle bir 25 bin olalım abi. 25 bin olalım. 25 bin
Armed and ready.
Bu sefer belki. Max GS'de burada teşekkürler diliyorum. Kendisinde kiti var da güzel bir karakter biliyorum. Biliyorum, güzel karakter.
You want a show?
Yapma lan. Oğlum ölecektim lan.
Keep on fighting.
Hadi Max G. Helal ya. Sen nesin abicim? Wow.
Of course, I'm possum.
Kaç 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 kaç.
Armed and ready. Shockwave.
Yeneriz lan, değil mi? O Edgar'ı boş ver. Kaç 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 kaç. Ya Erkan, neyse, güzel, iyiydi iyiydi. Güzel güzel. Güzel güzel.
Stay Calm, but think fast.
Ben bir karakter değiştireyim ya. Şöyle. Şöyle mistik bir karakter olsun.
Time to start the show. Don't start believing.
Max GS kulübe gel. Gel Max GS kulübe gel. Hadi bakalım. Bana şöyle bir yardım ederse çok iyi olmama. Bir 25 bin olmamı yardım ederse çok iyi olacak yani.
Enjoy the show.
Benim yanımda dur. Gel gel. Ölecek ölecek ölecek. Kaç oğlum, kaç kaç. Gel bak, benim peşimden ayrılma. Vallahi ölürüz bu arada ikimiz de. Çok iyi. Ya. Kaç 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 kaç. Öleceğiz öleceğiz. Kaç. Hadi onlar orada savaşsınlar abicim. Tamam, güzel. Güzel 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 güzel.
Enjoy the show. Hang it up.
Atlayacak abi şeyin üstüne ya. Atlayacak. Atlar. Net atlar. Adamın hiper şarj var oğlum.
Time to start the show.
5
Flies across the night sky and my heart skips a beat.
İkinci oyunumuza başlıyoruz. İkinci oyunumuz. Kaç tane öleceğim? Allah, çok iyi.
Swamp Croc is ready to rock.
Evet arkadaş. Gelin lan buraya. Abi, orada Edgar gördüm. Aha, hadi bakalım arkadaşlar. Evet, kazandık. Bu ikinci turumuz arkadaşlar. Birinci turu yaptık. Bu sefer bu ikinci turumuz. Evet. Bu ikinci turumuz.
Swamp Croc is ready to rock.
25K olur muyuz?
Wanna fight the Fang?
Muyuz? 5K olur muyuz?
Assault and buttery.
Dur bakalım. Bu arada kayıp. Hadi bir gelecek. 5v5 diyor. Arkadaşlar, ne haber? Evet arkadaşlar. Like. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Mamacı Usta abone olun bana da. Evet. Bacının kanalını da ve Alp kanalına abone unutmayın. Unutmayın. Mamacı kanalı ve Alpix kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 5v5 yeter. 5v5 savaş. Aa, şeyde geliyormuş. Oo. Hemen Ertuğrul Duo oynamak istiyor mu? Evet.
Give me some sugar.
Evet. Kayıttayız. Kayıttayız. Evet. Açmıyor. Bak. Evet arkadaşlar, bu ekiple yine video gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Wanna fight the fang? Wanna fight the fang?
Ekiple like.
Pop and chop.
Get out!
All right, you'll get a kick out of this.
Evet. Evet, kanala abone ol. Selam. Evet. Hadi bakalım.
<laughs> Watching brawlers from the bush.
Lan hazır, lan hazır ver, hazır. Hazır ver, hazır. Hazır verin artık. Hazır verin artık.
Show me your scars, you flaming galah.
Evet, hazır versinler. Değil mi? Hazır versinler. Oğlum sen soruma cevap versene. <laughs> Sen soruma cevap versene. Ne dedin? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Soru olarak. Olarak. Soru olarak. Ne diyorsun soru olarak?
Graceful entrance.
Evet. Şu ana
Have much fear. Mortis is here.
Oynamak ister misin? İsteriz. Ha. Bu arada de ona yorum yaptım. İsteriz. Evet. 1000 kupa aldım. <laughs> Düşük al. Düşük al. <laughs> Düşük al. Evet arkadaşlar. Şöyle 6 dakika. Tamam.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
6.
Swamp Croc is ready to rock.
Dakikasındayız. Dakikasındayız.
G'day, you pagan beauties.
Videonun 6. dakikasındayız arkadaşlar. 6. dakikasındayız. Evet. Lan oğlum.
What's the goss, kangaroo boss?
Tamam. TMM'siz siz gidin. Siz gidin istersen. Hadi. Onu sonra hallederiz. Hallederiz. Değil mi? Tuğrul. Onu sonra hallederiz, değil mi Ertuğrul? Evet. Merkez Ali'yi seçiyor. Ne? Sen de VS'yi. VS'yi. Evet. Oğlum şu an 7 dakika oldu ve hala da bekliyoruz. Evet, Alice. Herkes Ali seçti de. Neden? Başka karakter seçin. İstersen kayıtı bitince çekebiliriz. Tamam. Yüksek mi? Hayır, düşük düşük. Düşük al. Düşük al, düşük. Düşük al. Yok, 540 değil. Tamam. Ha. Sen onları al. Neler varsa. Neler
Sometimes you gotta fight.
varsa. Tamam, sen onları al, neler varsa. Yok.
Come on, Spooky. Come on, Spooky.
Bu değişik. Ben ne alırım? Ben mega alırım.
Good to go.
Tamam arkadaşlar, ben mega aldım.
Spike? Gotta stay calm.
Stu mu Kaze mi?
Come on, Spooky.
On point.
What's the goss, kangaroo boss?
Graceful entrance.
Artık alın lan. Hadi artık.
Good to go.
Hadi hazır ver lan artık yani artık. Videonun 9. dakikasına geldik. Yuh anasını. Yuh anasını. Allah ya, 9. dakika. Bu arada ikinci tur.
I was at the
Allah. Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Hadi. Allah. Ya Edgar içimizde ya. Neyse birazdan. Ah, helal helal.
I'm so ready for this.
Evet. Ya Bibi ne yapıyorsun? Edgar ne yapıyorsun ya? Ya. Bak bak, aşağıdan gidiyorlar. Çok iyi. Abi ne kadar hasar yedi. Aha git. Öldü öldü öldü. Yok, ilerle ilerle ilerle. Ya ben vurma. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Olmadı olmadı. Vallahi olmadı.
Ready for this.
VS atak mı?
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat. A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
O zaman
One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Kayıt kapatıyorum. Erken niye geldin? Kaydı kapatıyorum.
Fly at night.
Everything's
Kapat, bilmiyorum.
When our hearts and souls unite.
Abone
Young hearts aren't meant to be alone. Within the dark
Unutmayın.
Are meant to
Unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Abone ve like atmayı arkadaşlar. Hadi. Evet.